Selam. Benim adım Onur. Benim soyadım Bal. Ben 23 yaşındayım. Ben şimdi size Koray Avcı'dan Sen Benden Gittin Gideli şarkısını söyleyeceğim. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Tenim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli. Bir cefanla idi bin oldu, aktı gözüm yaşın sel oldu. Bir cefanlar demin oldu, aktı gözüm yaşın sel oldu. Yaz baharım döndü kuş oldu, sen benden gittin gideli. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli.